Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimize devam ediyoruz. Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, ifadeler, deyimler, atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Daha önce bir videoda Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkartmıştık. Sonra bu listedeki 100 fiili tek tek en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çekmiştik. Bu 100 videoluk bir seriydi. Fiili nasıl çekeriz, emir kipi nasıl oluşturulur gibi pek çok farklı bilgiler geçmişti içinde. Ayrıca nasıl okuruz, nasıl telaffuz ederiz'e bakmıştık. Şimdi buradan hareketle bu yeni serimizi oluşturduk. Serimizin 35. videosunda sentir fiilini çalışıyoruz. Duymak, sezmek karşılıklarını Türkçe'ye verir. Haydi başlayalım. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiil. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Sentir fiili Türkçe'ye duymak, hissetmek, sezmek, koklamak, kokmak karşılıklarını verir. Birden çok anlamı Türkçe'ye veren fiillerde, hocam bir cümle gördüğümüzde, biri bir şey söylediğinde hangi anlamda kullanıldığını nasıl anlayacağız? Pek tabii kontekste bakacağız. Yani yapıya bakacağız. Cümlenin öncesine, sonrasına bakacağız. Örnek cümlelerle bunu daha iyi anlayacağız. Bir de burada se sentir var. Çok kullanılır. Kendini şöyle şöyle hissetmek demek. Buraya da bir yıldız atalım. Bu le verbe pronominal, yani çift zamirli fiil. Çift zamirli fiil ne demek? Eylemin kişinin kendisine döndüğü fiil demek. Se sentir, ben kendimi şöyle şöyle hissediyorum. Öyle düşünün. İki tane basit giriş cümlemiz var. Zaten bunu da göreceğiz. J'ai senti que quelqu'un me suivait. Birinin beni takip ettiğini hissettim. J'ai senti, ben hissettim. Passé composé. O passé composé, yani dili geçmiş zaman. Şöyle bir yazalım. İki tane işimize yarayan şey var. Çıkartalım. Birincisi sentir fiili passé composé ve aynı mantıkla çalıştığı için plus-que-parfait'de demek ki avoir yardımıyla çekiliyor. İki, fiilin participe passé'si senti. Bunları aklımızda tutalım. Quelqu'un, birisi. Buradaki me bir pronom complément, tamamlama zamiri, şuraya çıkartalım.
Le pronom complément. Daha önce bir videoda çok detaylı çalıştık ama öğrenciler çok karıştırdığı için farklı videolarda, farklı örneklerde kullanıyorum. Bu şekilde çok daha iyi anlaşılıyor. Videoların tamamını takip edenler bir bütün oluşturuyor. Yani farklı konuları çok iyi anlamış oluyorlar. Buradaki fiilimiz suivre fiili. Öğrencilerin de çok karıştırdığı çekiminden dolayı benim de sınavlarda bilerek kullandığım fiil. Suivre takip etmek demek. Takip etmek. Hangi zamanda çekilmiş? Şuraya çıkartalım. Imparfait'de çekilmiş. Imparfait geçmişte süren zaman. Şöyle yazayım. Geçmişte süren zaman. Öğrenciler karıştırıyor dedim. Neden? Onu da şuraya çıkartalım. Présent çekimi böyle. Je suis. Je suis diye okuyalım bunu. Être'in çekimiyle karıştırıyorlar bunu. Je suis quelqu'un diye düşün. Ben birisini takip ediyorum oldu. Bilerek özellikle cümle yazıyorum ama takip etmek anlamını içeren bir şeyler koyuyorum içine. Bakalım öğrencilerin hangileri yakalayıp tercümesini doğru yapacak diye. Türkçesi hissettim diye bitiyor zira passé composé burası. Şimdi se sentir karşılığı ile ilgili bir cümle. Je me sens un peu fatigué. Ben kendimi birazcık yorgun hissediyorum. Bakın se sentir ve présent'da çekilmiş. Türkçe karşılığı da hissediyorum. Kendimi şeklinde. Şimdi biraz daha detaylandıracağız. Zaten pek çok farklı örnek cümleyle fiilin kullanımını çok iyi anlayacağız. Haydi devam edelim. Geldik sentir fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Buraya kocaman bir yıldız zira her videoda söylüyorum, bunları yazarak ezberleyin. Bir metin oluştururken aklınıza gelenleri, uygun olanları kullanmaya çalışın. Se sentir bien'le başlayalım. Kendini iyi hissetmek. Se sentir. Se sentir mal, kendini kötü hissetmek. Sentir mauvais, pis kokmak demek. Bakın kokmak karşılığı geldi. Ya da se sentir étranger, kendini yabancı hissetmek. Se sentir fier, gurur duymak. Se sentir le courage de faire quelque chose olsun şurası. Kendini şöyle şöyle yapacak kadar cesur hissetmek. Sentir son estomac dans les talons, midesi zil çalmak. Midesini topuğunda hissetmek gibi söylüyor Fransızlar. Biz midesi zil çalmak diyoruz. Midem zil çalıyor, karnım zil çalıyor, çok acıktım anlamında. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Sentir fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Se sentir bien, kendini iyi hissetmek. Se sentir mal, kendini kötü hissetmek. Sentir mauvais, pis kokmak.
Se sentir étranger, kendini yabancı hissetmek. Se sentir fier, gurur duymak. Se sentir le courage de faire quelque chose, kendini şöyle şöyle yapacak kadar cesur hissetmek. Sentir son estomac dans les talons, midesi zil çalmak. Talon, topuk. Estomac, mide. Geldik örnek cümlelere. Farklı farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğreneceğiz. Mon oncle sent toujours son thé avant de le boire. Amcam içmeden önce çayını hep koklar. Bakın. Fiilin koklamak karşılığını verdiğini anlıyoruz cümlenin yapısından. Mesela amcam içmeden önce çayını hep hisseder. Olmazdı. Koklar daha uygun. Yani kontekste, yapıya bakarak fiil farklı anlamları Türkçe'ye veriyorsa hangi anlamda kullanıldığını çözmek kolay. Zira bu cümlenin de öncesi ve sonrası vardır diye düşünelim. Mon mülkiyet sıfatı, benim bir şeyim. Oncle sözcüğüne göre akorlanmış. Toujours bir sıklık zarfı, hep, daima, her zaman karşılıklarını veriyor. Son mülkiyet sıfatı, le thé, çay. Avant de, den önce, boire, içmek. Buradaki le nedir? Buradaki le çaya gönderme yapan bir tamamlama zamiri. Cümleyi şöyle tercüme etsek de olurdu. Amcam onu içmeden önce çayını hep koklar gibi. O zaman buradaki tamamlama zamirini de vermiş olurduk. Si je me sens en pleine forme, je vais participer au concours. Kendimi tam formda hissedersem yarışmaya katılacağım. Şuradan bölelim. Burada si var. Si ile başlayan ifadeleri, yani eğer ifadelerini karıştıranlar var biliyorum. Çalışsak olur mu diye yorumlar geldi. Sizden gelen konu taleplerini ben bir listeye yazıyorum. Bir listem var ve tek tek hazırlamaya çalışıyorum. Eğer ifadelerinin hepsini, bütün zaman uyumlarını farklı farklı videolarda çok detaylı çalışacağız. Bakın burada se sentir var. En pleine forme, formda. Türkçe'de ne güzel karşılar formda diye. Bakın burada je vais participer diyoruz. Yani buranın zamanı futur proche. Au futur proche yani yakın gelecek zaman. Participer à, bir şeye katılmak. Öyle düşünelim. Niye o oldu peki bu? Participer à ise. Şuraya çıkartalım, şurada yazalım. Fiil a edatı aldı.
Oradaki isim le, le concours. İkisini birleştirip o diye kontrakte ediyoruz. Buna article contracté deniyor. Nous avons senti une odeur de brûlé dans le corridor. Koridorda bir yanık kokusu aldık. Nous avons senti passé composé. Dili geçmiş zaman. Une odeur, koku, de ninnin, brûlé yanık. Nerede? Dan, de, da içinde. Bakın koridor. Türkçe'de kullandığımız kelime Fransızcadan gelmiş. Mon fils, benim oğlum, se sent toujours heureux chez son oncle. Oğlum amcasının evinde kendini her zaman mutlu hissediyor. Se sentir, kendini hissetmek, heureux, mutlu. Oğluma göre akorladık sıfatı. Chez bir edat nin yeri, evi karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Son mülkiyet sıfatı onun, oncle, amcası. Sophie se sentait perdue. Sophie kendini kaybolmuş hissediyordu. Dans cette grande ville, bu kocaman şehirde. Sophie bu büyük şehirde kendini kaybolmuş hissediyordu. Fiilimizi hangi zamanda çektik? Şuraya çıkartalım. Imparfait'de çektik. Imparfait. Yani geçmişte süren zaman, geçmişte süren zaman diye anlatıyorum ben. Geçmişte bir noktada başlayan, devam eden, geçmişte biten, bugüne bir etkisi olmayan zaman. İngilizce karşılığı past continuous, kesinlikle present perfect continuous değil. Hemen cümleleri tekrar bir okuyalım. Mon oncle sent toujours son thé avant de le boire. Amcam içmeden önce çayını hep koklar. Si je me sens en pleine forme, je vais participer au concours. Kendimi tam formda hissedersem yarışmaya katılacağım. Nous avons senti une odeur de brûlé dans le corridor. Koridorda bir yanık kokusu aldık, duyduk, kokladık. Mon fils se sent toujours heureux chez son oncle. Oğlum amcasının evinde kendini her zaman mutlu hissediyor. Sophie se sentait perdue, Ö var bakın sonunda. Sophie, kadın. Dans cette grande ville. Cette işaret sıfatını akorladık. Grand sıfatını akorladık. Zira ville, la ville, dişil bir sözcük. Sophie bu büyük şehirde kendini kaybolmuş hissediyordu. Hemen farklı örneklere bakalım. Pendant que son père était à l'école, Kofi se sentait seul. Babası okuldayken Kofi kendini yalnız hissediyordu. Şuradan bölelim. Pendant que boyunca bir eş zamanlılığı belirteceğimiz belli buradan. Şimdi son père était à l'école, imparfait. Kofi se sentait imparfait. Şuraya yazalım ikisini de, durun.
Şimdi burası imparfait. Geçmişte süren zaman. Burası da imparfait, geçmişte süren zaman. Şöyle yazalım. Babası okuldayken Kofi kendisini yalnız hissediyordu, hissederdi. Marc se sentait toujours obligé de refuser les invitations. C'était à cause du manque d'argent. Mark her zaman kendini davetleri reddetmek zorunda hissediyordu. Neden? Bunun nedeni parasızlıktı. Parasızlık yüzünden. Şuradan bölelim. Se sentir imparfait. Geçmişte süren zaman. Toujour'la sıklık zarfı var. Geçmişte tekrar eden olay diye düşünebiliriz. Bu nasıl oldu? Şuraya bir yazalım. Imparfait diye. Geçmişte süren zaman diye dedik. Şöyle düşünün. Geçmişte bir süreç var. Tekrar eden olaylar var. Mark davetleri reddediyor, reddediyor, reddediyor. Bunların toplamının bir süreç oluşturduğunu, o yüzden imparfait gerektirdiğini düşünelim. Obligé de, zorunlu olmak, refuser reddetmek, les invitations davetler, davetleri, c'était pek tabii imparfait. À cause de yüzünden, manque eksikliği olmaması, l'argent para. Para olmadığı için, parası olmadığı için. Soudain, j'ai senti une main froide sur mon épaule. Birden omzumda soğuk bir el hissettim. Soudain. Bakın şöyle de geçer. C'est soudain diye. Yani aniden, birden. Şuraya bir yıldız atalım. Bu yıldız bilmeyenler varsa bizim ek bilgi işaretimiz. La main, el, froide, soğuk, sonuna ö koyduk zira la main. Sur üzerinde, mon benim, épaule omuz, j'ai senti dediğimize göre passé composé. Je sens le parfum des fleurs. Çiçeklerin kokusunu alıyorum. Çiçeklerin kokusunu kokluyorum gibi düşünün. Je sens dediğimize göre présent, parfum, koku, les fleurs, çiçekler. Hemen cümleleri tekrar bir okuyalım. Pendant que son père était à l'école, Kofi se sentait seul. Babası okuldayken Kofi kendini yalnız hissediyordu. Marc se sentait toujours obligé de refuser les invitations. C'était à cause du manque d'argent. Mark her zaman kendini davetleri reddetmek zorunda hissediyordu, hissederdi. Nedeni parasızlıktı. Hep parasızlık yüzünden. Soudain, j'ai senti une main froide sur mon épaule. Birden omzumda soğuk bir el hissettim. Je sens le parfum des fleurs. Çiçeklerin kokusunu alıyorum.
Farklı farklı örnekler yapalım, devam edelim. Il y avait vardı une fuite de gaz dans l'usine mais personne ne la sentait. Fabrikada gaz sızıntısı kaçağı vardı ama kimse hissetmiyordu. Il y avait imparfait. Personne sentait imparfait. Buradaki la ne? Bu bir tamamlama zamiri. Neye gönderme yapıyor? Bir sınavda karşımıza çıktı. YDS'de karşımıza çıktı. Neye gönderme yaptığını bulmamız gerekiyor. La olduğuna göre dişil bir şeye gönderme yapıyor olması lazım. Bakın, une fuite de gaz. Bir gaz kaçağı, gaz sızıntısı. Le besoin du loi qui peut protéger les droits des animaux se fait vivement sentir. Hayvan haklarını koruyabilecek yasa ihtiyacı şiddetle hissedilmektedir. Kocaman bir yıldız, Monsieur Dom. Parce que les animaux aussi ont le droit de vivre dans ce monde comme nous. Hayvanların da bu dünyada yaşamaya hakları var, aynı bizim gibi. Avrupa insan haklarının içinde hayvan hakları var, çocuk hakları var, kadın hakları var. Hepsi ayrı ayrı çok detaylı bir şekilde anlatılıyor. Maalesef garip bir şekilde hayvanlara eziyet ediliyor. Ben de haberlerde seyrediyorum ve çok üzülüyorum. Cümlemize dönelim. Le besoin de loi, du loi, yasanın ihtiyacı. Buradaki qui bir bağlaç. Le pronom relatif. Le pronom relatif. YDS'de mutlaka mutlaka karşınıza çıkar. Türkçe'ye en an karşılığını verdiğini. Sonrasında bir çekilmiş fiil gelmesi gerektiğini unutmayın. Cümlenin Türkçesine bakalım. En an var mı? Hayvan haklarını koruyabilecek yasa ihtiyacı şiddetle hissedilmektedir. Yok. Ne yapacağız? En an karşılığını bulacağız. Şöyle düşünün. Hayvan haklarını koruyabilecek olan gibi düşünün. YDS'de de bu şekilde karşınıza çıkar. Yani özellikle çeviri sorularında direkt olarak en an olmayabilir ama en an olması gerektiğini aklınızda tutun. Zaten YDS ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. As-tu senti qu'il ne t'aime plus? Artık seni sevmediğini mi hissettin? Onun artık seni sevmediğini mi hissettin? As-tu senti? Gördüğünüz gibi cümle passé composé. Senti fiilimizin geçmiş zaman hali. Sen şahıs zamirine yönelik bir soru cümlesi. Soru işaretinin Fransızcası neydi? Le point D'interrogation. Interrogation. Soru işareti. O seni artık sevmiyor. Il, o. Buradaki te ise bir pronom complément yani tamamlama zamiri. Ne plus negasyonu var. Türkçe'ye artık değil karşılığını veriyor. Fransızca olumsuzluk yapılarını da, tamamlama zamirlerini de, soru ifadelerini, soru sıfatlarını da farklı videolarda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Il y avait une fuite de gaz dans l'usine mais personne ne la sentait. Fabrikada gaz sızıntısı vardı ama kimse hissetmiyordu. Bakın, personne burada, ne burada. Burada da bir negasyon, olumsuzluk ifadesi var. Le besoin du loi qui peut protéger les droits des animaux se fait vivement sentir. Se sentir, se fait sentir. Hayvan haklarını koruyabilecek yasa, koruyabilecek olan yasa ihtiyacı şiddetle hissedilmektedir. As-tu senti qu'il ne t'aime plus? Artık onun seni sevmediğini mi hissettin? Hem passé composé dili geçmiş zaman hem que var. Aa, bunu da yazalım. Zira bu da önemli. Şurada bir que var. Şuraya çıkartalım. Bu da bir pronom relatif. Que Türkçe'ye diyi, dı karşılığını veren bir bağlaç. Şuraya bir gönderme yapalım. Şuradan şuraya çekelim. Cümlenin Türkçesinde diyi, dı burada bakın. Sonra ne var? Ne plus negasyonu var. Bir de te pronom komplemanı var. Yani basit, kısa bir cümlede bile işimize yarayacak pek çok farklı öğe bulabiliriz. Haydi devam edelim. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra fiille ilgili yaptığımız çalışmayı tamamlarız. Tu ne peux pas lui dire ce que tu ne sens pas. Hissetmediğin şeyi, şeyleri ona söyleyemezsin. Ne pas negasyonu var. Pouvoir'ın tu şahıs zamirine göre présent çekimi. Lui tamamlama zamiri ona, dire söylemek. Tu şahıs zamiri, ne pas negasyonu ve sentir'in présent çekimi var. Burada neden lui pronom komplemanını kullandık? Aslına bakarsanız çok kolay. Fiil ne orada? Bakın burada dire fiili. Şuraya yazalım. Dire quelque chose à quelqu'un, yani Türkçesi birine bir şey söylemek. Zaten çalışmıştık biz bu serinin içinde bir videoda.
Fiilimiz a edatı ile çalışıyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Lui pronom komplemanını kullanıyoruz. Şöyle ikisini birleştirelim. Mantığı çok kolay. Tamamlama zamirleri çok kolay. Voir, c'est croire, mais sentir, c'est être sûr. Görmek inanmaktır, hissetmek ise emin olmaktır. Voir görmek. C'est présentatifi zaten bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Türkçe bu karşılığını veriyor ama işaret sıfatı değil. Croire inanmak demek, sentir zaten çalışıyoruz. Mais ama être sûr emin olmak demek. Geldik son örnek cümlemize. Le plus grand problème de ce siècle est que les gens se sentent seuls. La solitude est la maladie la plus répandue dans le monde. Şuradan bölelim. La plus grande, en büyük. Burada süperlatif var. En. Sonra burada problem ismine gönderme yapıyor. En büyük sorun. En büyük problem. De ile tamlama yaptık. Neyin en büyük problemi, sorunu? De. Ce işaret sıfatı siècle var. Bu yüzyılın en büyük sorunu. Est que, şu ki, les gens, insanlar, se sentent, kendilerini hissediyorlar, seul. İnsanlar kendilerini yalnız hissediyorlar. Cümlenin tamamlayıcısı var, devamı var. La solitude, yalnızlık. Être fiilinin çekimi var. Yalnızlık şöyle şöyledir. Ne? Maladie, hastalıktır. La plus olduğuna göre bir süperlatif daha geliyor. En, répandu, yaygın. Dans, d'da içinde, le monde, dünyada. Bu yüzyılın en büyük sorunu insanların kendini yalnız hissetmesidir. Monsieur Dame. Yalnızlık dünyanın en yaygın hastalığıdır. Malheureusement. Yıldız atalım. Üniversitedeyken bir hocam, kulakları çınlasın, Profesör Doktor Ekrem Aksoy, kendini yalnız hissetmeyen var mı demişti. Sonraki zamanlarda bir araştırma okudum. Bir sürü üniversitede, farklı ülkelerde öğrencilere kendini yalnız hissetmeyen var mı diye soruyorlar. Hisseden değil. Kendimi yalnız hissetmiyorum diyen çok az kişi çıkıyor. Maalesef. Bu yüzyılın hastalığı olarak yalnızlığı söyleyebiliriz. Zira zaman geçtikçe de artıyor. İnsanlar kendini daha yalnız hissediyorlar. Neyse, cümlelerimizi tekrar bir okuyalım biz. Tu ne peux pas lui dire ce que tu ne sens pas. Hissetmediğin şeyleri ona söyleyemezsin. Voir c'est croire, mais sentir c'est être sûr. Görmek inanmaktır, hissetmek ise emin olmaktır.
Le plus grand problème de ce siècle est que les gens se sentent seuls. La solitude est la maladie la plus répandue dans ce monde, dans le monde. Bu yüzyılın en büyük sorunu insanların kendini yalnız hissetmesidir. Yalnızlık dünyanın en yaygın hastalığıdır. Bakın burada hata olmuş, şurayı bir değiştirelim. Yalnızlık dünyanın en yaygın hastalığıdır yapalım bunu. Yanlış yazmışız. Ya da şöyle yazabiliriz. Yalnızlık. Şurada dans ce monde dediğin, dans le monde dediğine göre dünyadaki en yaygın hastalıktır diyebiliriz. Bu cümleyle örnek cümleleri, cümle tercümelerini de tamamlamış olalım. Umarım herkes fiilin nasıl kullanıldığını çok iyi anlamıştır. Yine de sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Ve la fin de la vidéo serimizin 35. videosunda sentir, duymak, sezmek karşılıklarını veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık, inceledik. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ne kadar yorum yazarsanız videolar daha üst sıralara çıkıyor, daha çok görünüyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.